Oyun Ritmi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray Akhisar maçı, Akhisar Spor maçının temsili e, skor tahmini yapacağız. E, yanımda ablam var. Kadroyu da kurduk bu şekilde. on numarada Emre Akbaba, sağ açıkta Onyekuru, sol açıkta Rodriguez, ileride Eren Derdiyok, orta saha ikilisi Ndiaye Fernando, stoper ikilisi Donk Serdar Aziz, sol bekte Nagatomo, sağ bekte Lines, kalede de Muslera var. Hemen geçiyoruz maçımıza. Bu arada Akhisar Sporlu olan Seleznov muydu o ayaktaki?
Evet.
Bayağı sırık bir şeydi. <clears throat> Bu arada kırmızı benim, mavi ablam. Böyle.
Zaten oyundan da belli olacak biraz. <laughs>
Eren. Eren Ndiaye. Ndiaye. Neyse geçelim buraya, zaman kaybı. Bir dakika. Eren Derdiyok'la Akhisar Galatasaray mücadelesi ligin beşinci mi altıncı haftası herhalde. altıncı haftasının mücadelesindeyiz. Onur Ayık, Bia. Bia'dan Barbosa. Barbosa döndü Onur'a. Onur. Onur. Miguel Lopez arkadan bindirdi. Arç içeri doğru açtı. Muslera tek yumruk. Sissoko'da kaldı top. Emre Onyekuru'dan Emre Akbaba. Geri Rodriguez. Rodriguez kaptırdı topu. Seleznov. Badu Ndiaye. Ndiaye'den Emre, Emre'den Henry Onyekuru. Eren top istiyor. Eren
Ah,
Keleş. Fernando araya girdi. Fernando'dan Badu Ndiaye. Ndiaye. Ndiaye sıyrıldı. Ndiaye arayı gördü şimdi. Henry Onyekuru. Onyekuru açtı içeriye doğru. Caner araya giriyor. Ve korner. Şimdi geri, köşe vuruşunda niye geri Rodriguez var?
yakın direğe koşu yaptırıyorum.
Neyse aç hadi.
Şuralara falan.
Arkaya açma. Öne aç. Ön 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 ön. Çok güzel. Fernando. Fernando içeriye doğru açtı. Öztürk topu karşıladı. Badu Ndiaye. Ndiaye uzaklardan vuruyor, savunmaya çarptı top. Caner. Caner uzaklaştırdı şimdi topu Bia. Serginho. Onur Ayık. Onur ortaya döndü. Seleznov. Seleznov geriye Bia'ya. Bia Barbosa'nın önüne, Martin Lines araya giriyor. Badu Ndiaye. Henry Onyekuru. Badu Sissoko araya girdi.
Ya.
Barbosa. Barbosa sol kanattan ilerliyor. Barbosa içeriye doğru açtı ama nereye açtı? Direkt dışarıya. Out.
Maç boyu böyle orta açması dileğiyle.
Muslera. Donk. Donk. Donk'tan berbat bir pas. Bia. <laughs> Serginho. Donk araya girdi. Badu Ndiaye. Şimdi geri Rodriguez. Rodriguez. Rodriguez sol, sol kanattan ilerliyor. Geri Rodriguez. Rodriguez içeri doğru kat etti. Rodriguez çekti topu.
Evet.
Geri Rodriguez verdi dışarıya doğru. Ndiaye vuracak. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Donk Nagatomo'ya. Nagatomo. Yuto Nagatomo. Nagatomo. Emre Akbaba. Badu Ndiaye tekrar Emre Akbaba'ya, Barbosa araya girdi. Şimdi Akhisar için kontratak şansı. Bia. Bia. Bia'dan bir hata geliyor. Ama Galatasaraylı oyuncu kapamadı şimdi topu. Şimdi uzun bir pas. Donk karşıladı. Seleznov'da kaldı top. Serdar Donk'a çarpan top taç. Çok değişik bir pozisyon oldu orada bak. Seleznov taç atışını kullanacak. Serginho'ya doğru. Bia, Seleznov. Tekrar Bia aldı. Ortaya döndü Sissoko. Sissoko'dan Barbosa. Barbosa'dan Onur Ayık, Serdar.
Hayır, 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 hayır.
Bu kim ya? Lines değil değil mi bu?
<laughs> Yok.
Yok artık. Harbi Lines. <laughs>
Niye? Uzaktan yakından bir
Lines penaltı yapıyor. yirmi beşinci dakikada. Seleznov topun başında.
sanki sağ tarafa mı?
Abla sağ. Sağ. Seleznov bir sıfır öne geçiriyor Akhisarspor'u. Topa geldi böyle sağ tarafa vurdu. Kaleci tahmin etti ama yavaş kaldı biraz. Sert vurmuş. Seleznov'a da hiç benziyor. Uzaktan yakından alakası yok.
Yani hiçbiri aslında çok da benzediğini söyleyemeyeceğim.
Emre Akbaba, Fernando. En çok Feghouli benziyor. Henry Onyekuru. Onyekuru kapabilecek mi?
Evet.
Kapamadı Bia. Şimdi Badu Ndiaye. Geri Rodriguez'den Onyekuru'ya doğru bir top.
Şuradan koşsak sanki.
Onyekuru çekti topu. Onyekuru. Onyekuru. Uzaklardan vuruş, direğe çarptı top.
Ah!
Top direkte patlıyor. Akhisar için şimdi kontratak şansı doğdu. Onur Ayık. Bia. Onur Ayık'ın önü bomboş. Son adam Serdar Aziz. Onur ayağından topu açtı. Serdar Aziz geldi aldı topu.
Affetmem.
Şimdi Emre Akbaba. Badu Ndiaye. Ndiaye. Ndiaye nereye gidiyor Ndiaye? <laughs> Barbosa, Seleznov, Bia, Seleznov, Seleznov sıyrıldı, verdi Bia'nın önüne. Bia, Bia, Donk, tekrar Bia kaptı topu. Bia.
Hiçbir şey olmaz ondan.
O nasıl bir vuruş ya? Bia'nın pas yüzdesi doksan birmiş, Emre Akbaba'nın seksen üç. Donk. Donk'tan Martin Lines. Fernando. Emre Akbaba. Emre, Emre. Serginho araya girdi. Sissoko. Sissoko'dan Seleznov'a. Savunma bomboş, yerleşemedi. Fernando giriyor, alıyor topu. Badu Ndiaye. Ndiaye'den Onyekuru'ya doğru. Keleş araya girdi. Barbosa. Barbosa Sissoko'ya verdi. Lines araya giriyor. Martin Lines, Badu Ndiaye, Emre Akbaba. Emre sıyrılamadı. Onur Ayık, Henry Onyekuru. Badu Ndiaye'den Fernando. Eren derdi yok. Eren'den bir topuk. Emre Akbaba ile anlaşamadılar. Keleş verdi Barbosa'ya. Lines orada.
Ama faul yani artık.
Lines orada ne yaptı? Rodriguez sağda ne geziyor ya? Onyekuru da orta sahada geziyordu az önce. Badu Ndiaye.
Ben getirmiş olabilir miyim acaba?
Emre Akbaba olabilir. Emre. Emre. Emre soldan ilerliyor. Emre çekti topu. Emre. Emre sıyrıldı. Emre bir vuruş ve gol. Emre Akbaba uzaklardan vuruyor. kırk beş artı birde golü atıyor. Yalnız Emre kaleye gitti, geri döndü.
Evet, topu almadım. Evet, bu skor araya girmeden önce çok iyi oldu.
Şu an devre arasından önce Emre uzaklardan sağ ayağıyla, kalecinin de bir hatası var orada.
Rodriguez'in golüne benzemiş.
Şimdi Mustafa Yumlu bir aya verdi ve ilk yarı bitiyor. Galatasaray bir, Akhisarspor bir. İlk yarı sonucu. Bir değişiklik yapmaya gerek yok. İkinci yarıya geçiyoruz. Seleznov'un santra vuruşuyla ikinci yarı başlıyor. Bia, Seleznov, Barbosa, geri Rodriguez. Rodriguez'den Eren. Eren çekti topu. Verdi Emre Akbaba'ya. Emre geriye döndü. Badu Ndiaye. Donk. Donk'tan Fernando. Lines. Lines'ten Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru arkaya doğru açtı. Badu Ndiaye ve gol.
Ve gol.
Onyekuru Badu Ndiaye ikilisi Galatasaray iki bir öne geçiriyor.
O kim ya orada atladı yere?
Yani.
Akhisar, <laughs> Akhisar bayrağını gördün mü? O nasıl bir vuruş? Kalecinin yine bir hatasıyla. Kaleci iki hata yaptı. İkisinde de yedi golü.
Ama lütfen yani ben de güzel gol attım. <laughs> Hakkımı ye- yeme.
Fernando. Fernando'dan pas hatası geliyor. Sissoko'dan Seleznov'a. Seleznov'dan Onur Ayık hızlı bir şekilde ilerliyor. Ndiaye araya girdi. Martin Linnes atağın yönünü değiştirdi. Nagatomo. Nagatomo. Nagatomo'dan Geri Rodriguez. Rodriguez sıyrılamadı. Orta alana döndü. Keleş. Onur Ayık. Onur. Onur sıyrıldı. Sol kanattan ilerliyor. Onur'dan Seleznov'un önüne. Seleznov. Seleznov arkaya doğru açtı. Çok tehlike.
Vurdurma, vurdurma.
Barbosa vurdu. Fernando Muslera. Fernando Muslera. İki güzel hareket. Onur Ayık oyundan çıktı. Yerine Larsson girdi. Miguel Lopez içeri doğru açtı. Savunma araya girdi. Barbosa vuruyor Fernando Muslera. Top çok hareket Top çok hareketlendi yalnız. Oyun çok hareketlendi bu bölümde. Donk. Donk'tan Henry Onyekuru. Onyekuru sıyrılamadı, oradan çıkamadı. Bia. Bia'dan Serginho. Serginho'dan Seleznov. Bia çok hızlı paslaşıyor. Akhisarspor. Larsson sıyrıldı. Larsson. Larsson vuruyor. Az farkla dışarıda. Akhisarspor bu bölümde çok etkili gelmeye başladı. Galatasaray savunması hatalar yapar, hatalar veriyor son bölümlerde. Ryan Donk. Donk'tan Martin Linnes. Linnes'ten tekrar Donk. Donk yine hata yaptı. Seleznov. Barbosa. Keleş. Keleş'ten Bia'nın önüne. Bia çok tehlikeli. Barbosa içeri doğru açtı. Seleznov, Muslera. Larsson vurdu herhalde ya. Seleznov vuramadı. Kaydı ama.
Şu an maçı Muslera götürüyor.
Seleznov çıkıyor. Paulo Henrique oyuna giriyor. Barbosa şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Barbosa açtı içeriye doğru. Fernando Muslera karşıladı yumrukla. Paulo Henrique.
Yo, girmez bence artık oraya.
Henrique Badu Ndiaye araya girdi. Şimdi Serdar Aziz. Emre top istiyor. Eren de koşuyor oradan. Eren offside'da, offside'da, offside'da.
Son anda fark ettim.
Galatasaray değişiklik yapmadı. Bir yapalım bence bir. Ee, ne yapalım, ne yapalım.
Şu an karar veremedim ya. Çift forvete mi dönsek?
Yani Onyekuru Akbaba.
dört dört iki. Şuradan da şöyle bir şey yapacağız. Emre de kanada geçecek.
Fernando'nun yerine şeyi de alabiliriz, Selçuk'u.
Ha, biz değişiklik yapmadık ama. Taktik değiştirdik sadece. Fernando'yu çıkaralım. Selçuk İnan yerine girsin. Ee, birazdan da bir değişiklik yapacağım ama kimse tahmin edemeyecek bu değişikliği.
Muslera'yı çıkartıp forvete koyacağız herhalde.
<laughs> O kadar da değil.
Üçlü forvet yaparsak alabiliriz maçı.
Henry Onyekuru. Onyekuru'dan Eren'in önüne doğru. Eren kontrol etti şimdi. Eren topu bıraktı gitti bildiğin. Bia. Bia Selçuk araya girdi. Bia tekrardan kaptı topu. Çok tehlikeli.
Aldı aldı aldı.
Serdar Aziz. Lines. Ryan Donk.
O geçseydi ya.
Donk'tan bir pas hatası daha geliyor. Donk çok hatalı oynadı bu maç. Muslera çıkıyor ve alıyor topu. Şimdi eliyle başlattı hemen. Muslera, Nagatomo. Rodriguez önüne aldı şimdi topu. Geri Rodriguez. Oo, çok temiz müdahale. Çok temiz müdahale etti. <laughs> Badu Ndiaye.
Tam yerinde ve tertemiz.
Larsson sağ kanatta ilerliyor. Larsson. Nagatomo araya girdi. Donk. Ndiaye. Ndiaye'den pas hatası. Orada karşılayan Donk. Nagatomo topuk pası bıraktı. Şimdi Selçuk İnan. Rodriguez. Henry Onyekuru. Onyekuru niye burada geziyor ya? Emre Akbaba. Emre çekti topu. Emre Akbaba. Emre. Emre döndü. En içe. O kimdi? Rodriguez. İçeri doğru Rodriguez kesti. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Emre Akbaba. Emre'den Henry Onyekuru. Onyekuru vuruyor kaleci Öztürk. Ver geriye, ver geriye ver. Emre. Emre, Emre penaltı bekliyoruz.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Hakem devam diyor. Hakem kalk dedi. Bence penaltıydı o.
Ya ben kolu bırakacaktım penaltı diye.
seksen birinci dakika bir değişiklik daha yapıyoruz. Değişikliğimiz Onyekuru çıkıyor, Muğdat giriyor. <laughs>
<laughs> Yok artık.
Rodriguez çıkıp Feghouli girecek. Emre'yi de bu tarafa alalım. üç değişiklik hakkımızı doldurduk. Bakalım ne olacak. seksen birinci dakikadayız. Ama bir an önce şu değişikliğin gerçekleşmesi lazım. Bilal kısa girmiş onlarda da oyuna. Bia. Bia'dan Larsson. Ablakay. Paulo Henrique. Serdar dışarı at topu.
Ha şey dursun diye doğru.
Vur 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 vur.
Lines topu dışarı bıraktı. Şimdi değişiklikler gerçekleşiyor. Rodriguez çıkıyor. Şey, Feghouli giriyor. Bu kim lan? Mudat mı?
<laughs> Yok artık.
<laughs>
Evet.
Feghouli girdi araya. Sofyan Feghouli. Feghouli tekrardan girdi.
Evet, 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 evet. Devam.
Sofyan Feghouli. Feghouli'den Eren'e. Eren alamadı topu. Bir hata gelecek mi? Gelmedi. Barbosa. Barbosa döndü sola. Barbosa tekrar aldı. Bilal'den uzun bir pas. Don karşıladı. Martin Lines. Lines'ten Feghouli. Feghouli'den Mudat. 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 Ne yaptı Mudat? Ve maç bitmek üzere. doksan artı üçün içindeyiz. Son bir atak gelebilir mi? Barbosa. Keleş. Keleş'ten Paulo Henrique. Henrique içeri doğru açtı. Donk. Serdar uzaklaştırıyor ve maç bitiyor. Akhisar bir, Galatasaray bir. Maçın sonucu.
Galatasaray iki.
Nasıl? Ha ikiymiş ya. Biz ne zaman gol attık?
<laughs> Ben attım Rodriguez'le.
<laughs> He, şimdi hatırladım. Neyse arkadaşlar, bizim skor tahminimiz böyle olacak. Abone olmadıysanız alttan abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.